Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda yeni gelecek etkinliklerden, paketlerden, S B C'lerden ve bunun markete olan etkilerinden bahsedeceğim. E, videoya geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz sekiz bin abone. Hızla oraya gidiyoruz. Lütfen siz de bu desteğin bir parçası olun. En azından videoyu yararlı görürseniz video beğenip kanala abone olmayı unutmayı unutmayın ve zili açmayı unutmayın. Şimdi e, ilk olarak pazartesi akşamı e, bundan birkaç saat sonra e, İkon veya Hero S B C'si göreceğiz arkadaşlar. E, hangisi gelir, ikisi birlikte mi gelir, nasıl gelir bilmiyorum ama geçen hafta geldiğinde çok şaşırtıcı şeyler olmuştu. Şimdi bir hatırladığımız zaman şöyle bir geriye doğru gidersek ilk olarak e, ilk seksen altı seksen yedi miydi? seksen altı maksimum ratingli Hero S B C şey e, İkon S B C'si geldiği zaman Zola'nın fiyatı dört yüz on K'ya düşmüştü panik satıştan. Sonra e, dört yüz yetmişlere çıkmıştı. Sonra tırmanmaya devam etmişti ve şu an günümüzde gördüğünüz altı yüz on üç K'lık noktaya çıkmıştı. Ama Hero paketi sızdırılacağı zaman arkadaşlar, daha sonra en son çıkan Hero paketi sızdırıldığı zaman herkes dedi ki Hero'lar düşecek. Hero kovalayalım. Hatta şöyle söyleyeyim, panikte ben Yaya Toure'yi bir milyonun altında görmüştüm. Ee, Hero paketinde de ben de insanlara daha önce videomda da söyledim. E, yatırımlarımı da yaptım. Nakitteyim. Panik satış olacak. İkonda alıp sattığımız gibi o anki gelir gelmez yapılan panikte on dakika bekleyeceğiz. Fiyatları dipten alacağız. Zaten panik geçince paket gelmiş de olsa fiyatlar yükselecek dedik. Ama öyle olmadı. Çok ucuz bir Hero S B C'si gelmesine rağmen öyle bir yükselmeye başladı ki Hero'lar, ya dedim ne oluyor? Ne oluyor ya dedim. Öyle bir ki öncesinden de hatta başladı yükselmeye, daha çıkmadan S B C yükseldi, yükseldi, yükseldi dedim artık bunlara yatırım yapılmaz. Zaten yükselecek bu. Ve Hero'lar arşa çıktı. Niye peki? Aslında bu baskılanmış bir hareketti. Ben buna sonra uyandım. Ben de hazırlıksız yakalandım. Herkes sürpriz yakalandı. Biz daha fazla panik bekliyorduk ama paniğin zaten dibindeymişiz. Bunun sebebi de E A'in yanlışlıkla getirdiği Hero paketi arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla o Hero krizi olup Hero oyuncuları dibe kadar çökünce ondan sonra yeni gelecek Hero paketi daha fazla panik yaratmadı. Zaten dipteydi. Zaten hiç kimse dokunmak istemiyordu ki bir de bu işin ucunda zaten yakında gelecek bir Dünya Kupası e, şeyinin etkinliğinin gölgesi olduğu için zaten Hero fiyatları aslında çok dipteymiş. Biz daha da düşmesi bekliyorken artık zaten her kartın düşebileceği minimum bir fiyat var oyunda ve o yükselmeye başladı ve inanılmaz bir yükseliş oldu fiyatında. Ee, şimdi bu hafta ne olacak, ne gelecek, nasıl etkileyecek bilmiyoruz. Bunu yapmak için buna hazırlıklı olmanın en kolay yolu nakitte kalırsınız. E, nakit bir şekilde olanları incelersiniz. Ben de yayında olacağım zaten. Markette ne olduğuna bakarız. Bu kolay bir çözüm zaten. E, ben markette panik satış bekliyorum artık. Hani yeterince kadar yükseleceği yükseldi. İkon ve Hero gelirse ya da aynı anda gelirse nasıl geleceğine göre, ne kadar pahalı olacağına göre etkileri farklı olabilir. Kesin düşer, kesin çıkar, aynı kalır ya da yatırım yapın demiyorum. Ama hazırlıklı olup e, bu etkinlik, bu paket geldiğinde buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi Bununla birlikte yakın zamanda paketlerin içine giren, bakayım, e, ikon takasına geleceğim. Aslında şöyle yapalım. seksen beş artı Hero paketi, e, Team of the Week seksen altı değil de eminim. seksen beş overall ve üzeri e, bir Team of the Week paketi gelecek. Minimum ratingin seksen beş olduğu bir Team of the Week paketi. Şimdi içindeki oyuncular Kylian Mbappe, Neymar, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah, Erling Braut Haaland, Heung-min Son, Marquinhos, Dembele, Tomori, Cancelo, Valverde, Leao, Ben Yedder ve Luka Modric diye gidiyor arkadaşlar liste. Bu arada Barella'yı da yetmişte, yetmiş K'dan alın diye tavsiye vermiştim. Chiesa S B C çıkmadan yetmiş K'dan verdiğim tavsiye seksen sekiz K'ya çıkmış Barella. Burada da çok güzel bir kar vardı arkadaşlar. Ee, inşallah alabilenler almıştır. Şimdi bu şeyin etkisi nasıl olacak? Ee, bu Team of the Week'lerde panik satış görür müyüz? Zaten aslında Mbappe'de panik satış başladı. Bayağı düşmüştü. Şimdi biraz hatta geri tırmanıyor. iki yüz otuzlara kadar düşmüştü kart. Burada tam göremiyor olsanız hatta iki iki yüz şu an burada. iki milyon yüz otuz binlerde ben bu kartı gördüm, ee, daha önce. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi, iki yüz on. Bakın iki yüze neredeyse iki nokta bir milyonu görmüş kart. Şimdi tekrar bir tırmanışta bu panik satış bitti mi? Daha da düşecek mi? Bence dalgalanma devam ediyor. Yine dediğim gibi sekizde ya şey sekiz dokuz artık geliş saatinde, etkinliğin geliş saatinde görmek gerekiyor bunu. O yüzden de e, nakitte kalmakta fayda var. Böyle informlara yatırım yapacaksanız bence bu informlarda hani böyle büyük bir oyuncu kadronuza eklemek değil, yatırım yapmak istiyorsanız takip etmeniz gereken oyuncu Dembele. Böyle bir iki yüz yirmi iki yüz otuz K'larda bu Dembele'yi görürseniz kaçırmayın asla arkadaşlar. Karşı alabiliyorsanız alın. E, kart zaten minimumu e, iki yüz ellinin altına hiç inmedi kart. iki yüz altmışın altına da hiç inmedi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, kart iki yüz altmışın da altına hiç inmedi arkadaşlar. O yüzden böyle bir iki yüz yirmi iki yüz otuzlarda bir Dembele, hatta ya daha küçük karlar için iki yüz kırkta bile bir Dembele gördüğünüz zaman panik satış durumunda o Dembele'leri snipe yapmaya özen gösterin ve her zaman arkadaşlar bunu hep söylüyorum. E, kart mesela fiyatı düştü. Evet, çok alınabilir bir yerde. E, burada ince bir denge var. Kartı gördüğünüz fiyata almayın her zaman. Çok ucuza da gidiyor olsa da o kartın bir tık daha altını alabilirsiniz markette ondan çok varsa. Ama çok altını da hedeflerseniz artık o fırsatı kaçırıyorsunuz. Kart geri yükselmeye başlıyor. Siz hala böyle bir K ucuza alacağım diye zorluyorsunuz kendinizi. Onu da yapmayın. Orada ince bir çizgi var dediğim gibi. Şimdi e, neler bekliyoruz? İkon veya Hero bekliyoruz pazartesi günü. seksen beş artı Team of the Week S B C ne zaman gelir bilmiyorum. Tekrar edebilir olur mu onu da bilmiyorum ama o da bu hafta içinde yakın zamanda gelecektir. Ve şimdi gelelim ikon takasına. Şimdi ikon takası ile ilgili şöyle bir durum var. Bütün bu olay şuradan başladı. İkon takası şeylere oyunun içine eklendi arkadaşlar. Şimdi son üç yılda gelen ikon takası şeyleri FIFA yirmi ikide on beş Aralık, FIFA yirmi ikide on bir Aralık, FIFA yirmide on bir Ekim. Şimdi arada iki ay var. Niye böyle bir değişiklik oldu? Şimdi normalde FIFA ikon takasını biraz daha erteledi. Çünkü zaten belli bir sayıda ikon takası geliyor. Oyunun heyecanını çok başta zaten diri tutabiliyor. Oyunun heyecanı birazcık azalmaya kayarken hop hemen ikon takası geldi. Tekrar onu yukarıya çekti. Yalnız bu sene niye biz erken gelebileceğini düşünüyoruz ve hatta niye erken eklendi bizce? Çünkü bu sene Dünya Kupası var. Dünya Kupası modu var. E, modu demek de zaten bir sürü hero etkinliği. Aslında onu da hemen şöyle bir göstereyim çok kısa sizin için. Güzel reklam yaptık. <laughs> Bakın seksen beş artı Team of the Week paketi yakında geliyormuş. Aynen saydığım oyuncu zaten orası da sayılmış. Herkes zaten konuşuyor bunları. Bu yeni gelen paket marketin anasını belledi. Normalde hep satılamaz geldi. Satılabilir getirdi. Şaşırtıcı derecede E A. Sorun değil. Dünya Kupası'nda neler gelecek? Dünya Kupası hero'ları, Dünya Kupası ikonları, Dünya Kupası Path to Glory, zafere giden yol, Dünya Kupası Showdown, yani işte Brezilya Arjantin oynuyor, sallıyorum. Kim kazanırsa onun oyuncusu iki yükseltme alıyor. Beraberlikte ikisi de bir alıyor gibi. E işte Tot'un açıklamasını bilmiyorum. Büyük ihtimalle Team of the Tournament tahmin edemiyorum şu an, belki grup takımıdır, yani grup aşamasının bir kadrosu ya da bir şey olabilir, bilmiyorum. E, bütün Dünya Kupası stadyumları ve bütün Dünya Kupası oyuncuları hepsi free bir e, D L C yükleme olarak oyuna gelecek. Sonuçta Dünya Kupası'nın gölgesinde e, erken çekilmiş bir ikon takası olabilir. Çok mantıklı bu. Hatta bugün bile gelebilir. E, otuz bir Ekim e, Pazartesi günü de gelebilir aslında. Şimdi geçen tarihlere de baktık. Onun etkisi nasıl olur? Yani çok ciddi etkisi olur mu? Görev kartları inanılmaz yükselir. Yapmanız gereken tek şey hızlıca görev kartlarına girip e, orada aslında fiyatı kullanabilecek oyuncuları görmek. Şöyle acaba buradan objektiflerden yapabiliyor muyuz onu? Büyük ihtimalle yirmi üç açar. Ya girip eski FIFA'ların ya görevlerine de bakabilirsiniz ama yapmanız gereken tek şey yeni girip e, şuradaki objektiflerde ya da FIFA'nızdaki objektiflere girip mesela örnek veriyorum işte Squad Battles görevi gümüş istiyor, Hollandalı istiyor, sallıyorum şimdi, ya da Alman işte Brezilyalı istiyor, gümüş istiyor, Hollanda Ligi istiyor. O zaman Hollanda Ligi'ndeki gümüş Brezilyalılar inanılmaz uçacak demektir. E, bunları değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi benim size tavsiyem şu aralar falan nakitte olmakta fena bir e, bir sıkıntı yaşamazsınız. Nakitte olabileceğiniz zamanlar fiyatların böyle yukarıya patlamasını beklemiyorum daha fazla. Nakite geçip e, benim söylediğim gelecek fırsatları değerlendirmek her zaman karlı olacaktır arkadaşlar. Çek bir isim veremiyorum çünkü öyle bir isim yok şu an elimde. Ama hani takip edebilecek birkaç oyuncudan da bahsettim size. E, çıkabilecek oyuncu gruplarından da bahsettim aslında. O yüzden onları da takip ederseniz e, bu söylediğim pakette etkinlikler geldiğinde ne yapacağınızı, nereye bakacağınızı e, bilirsiniz ve hazırlıklı olursunuz. E, video bu kadardı. Bütün sorularınızı her zaman gibi yorumlara bırakabilirsiniz. Ben hepsine cevap veriyorum. Hepsine yetişebiliyorum hala. <laughs> Biraz uzun sürse de sizi çok seviyorum. Lütfen video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zil de açabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.